Siirt'e gitme olayında bayağı zorluk çekiyorduk. Yollar çukur olsun, yolların virajı olsun bayağı bir zahmet çekiyorduk.
Bıttım sabunu üreticisiyim. Biz de e, bu işi yaptığımızda traktörlerle Siirt'e gidip geliyorduk. Yaklaşık e, şu anda on beş dakikalık yolu üç dört saatte gidip gelebiliyorduk.
Bayağı zorluğu vardı kışın, hem yokuşu olsun, yolların kapanması olsun. Yokuşlarda çok kaygandı mesela, arabalar rahat gidip gelmiyordu. Köprümüz oldu çok şükür. Hem yolumuz kısaldı hem yolumuz daha güzel. Eskiden mesela iki saatte yol gidiyordum. Hem arabam pert oluyordu hem malzemelerim içeride zarar görüyordu. Şu anda malzemelerim zarar görmeden daha rahat bir şekilde daha kısa bir zamanda ile gidip gelebiliyorum.
Şu anda on beş dakikaya indi. Hem yükümüzü bindirip sabunumuzu götürüyoruz, pazarlayabiliyoruz. Hem zamandan kazanıyoruz, hem ekonomimiz daha güçlendi. Yöre halkına daha çok kalkındırıcı imkanlar sunacaktır bu yol. Yani iş imkanı sağlayacaktır. Bu yönden bayağı mutluyuz.
Köprü sayesinde birçok insan iş imkanı sağladı. Mesela amcamın oğlu olsun, kardeşim olsun. Bunun gibi birçok insan orada iş sahibi oldu, maaş sahibi oldu, geçinebildiler. Eskiden hiç iş yoktu mesela.
Köprünün yapılmasıyla beraber Siirt-Eruh arasındaki trafik konforu ve trafik güvenliği artırılmış olacaktır. Trafik güvenliğinin ve konforunun artmasına bağlı olarak güzergah üzerindeki yerleşim yerlerinin sosyal, kültürel ve ekonomik olarak kalkınmasına katkı sunulacaktır.